Herkese merhabalar. Bölgemizde çok fazla ses olduğundan dolayı tekrardan sizler için bir video çekmek istedim. Daha net, daha anlaşılır olsun diye. Şimdi sizin de gördüğünüz gibi ekranda mutfağımızın 2 metre 20 santim olan bir genişliği mevcut, eni mevcut. Boyu ise 4 metrekare. Hemen salonumuza geçiyoruz. Salonumuzun önünde bir balkonumuz mevcut. Salonumuzun eni 4 metre 75 santim, boyu ise 6.20 santimdir. Burada da ortak kullanabileceğiniz bir tuvalet ve banyomuz mevcuttur. Hemen yanı başımızda da kilerimiz mevcut. Kilerimizi geçtikten sonra da ebeveyn yatak odasına geçiyoruz. Ebeveyn yatak odasında ebeveyn banyosu bulunmakta. Eni 3 metre 35 santim, boyu ise 4 metredir. Aynı zamanda hemen ön kısmında da bir balkonumuz, küçük bir balkonumuz mevcuttur. Birinci odamıza geçiş yaptık. Birinci odamızda en 2 metre 70 santim, boy 3.95 santim. Burada da sizlerin de gördüğünüz gibi burada da güzel bir dolap yaptırılacak bir yer mevcuttur. Şimdi son olarak ikinci odamıza geçiyoruz. İkinci odamızın eni 3 metre 4 santim,
Bu programı durumu gördün mü?
boy ise 4 metre. Sizlere hizmet vermekten onur duyarız. Hoşça kalın.